Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Geçtiğimiz hafta muhteşem bir kutlamanın içindeydim. Bildiğiniz gibi dokuz Eylül İzmir'in işgalden kurtuluşunun yüzüncü yılı nedeniyle İzmir Belediyesi oldukça görkemli ve enfes bir kutlama günü hazırladı. Tarkan konseri için hazırlanan sahne yıkılsa da onun yerine yapılan sahne eskisi kadar mükemmeldi. Kısa bir an kalabalığın içinde sıkışma olabilir mi düşüncesi yaşasam da bundan çabucak uzaklaştım. Ve onca kalabalıkta hiç kimseye bir şey olmadı ve İzmirliler çok güzel bir kutlamaya ev sahipliği yaptı. İçimi kaplayan tek duygu gururdu. Bir İstanbullu olarak dokuz yıldır İzmir'de yaşamaktayım ve ancak dokuz Eylül'de ben de o gün alanda bulunan herkes gibi İzmirliydim, tek yürektim. Sağımızda, solumuzda, arkamızda, önümüzde hep kardeşlerimiz vardı ve hepimizin yüzünde mutluluk, umut ve gurur vardı. Gecenin ertesi güne evrilen saatlerinde dağılırken bile sakinlik ve düzen hüküm sürdü. Bizim buna ihtiyacımız var. Biraz neşe, biraz müzik, biraz birlik duygusuna. Yaşam kesinlikle böyle daha güzel. Ve gelelim bloglardaki dostluk duygusunu canlandırmaya. Bugünkü konuklarımızı sırasıyla tanıyalım. İlk konuk blogger Bademle Buduk. Blog adresi bademlebuduk blogspot nokta com. Blog iki bin on üç Şubat'ta açılmış. Başlarken isimli bir yazı var. Oldukça kısa, size seslendireyim. Başlarken bir blog nasıl açılır, nasıl sürdürülür? Bir işe başlamak neredeyse bitirmek midir? Mutlu olmak için bir umut daha demiş. Blogun isminin neden Bademle Buduk olduğunu ve anlamını öğrenmek isterseniz, blogda sağ tarafta arşivin hemen altında Bademle Buduk kimdir, nedir başlıklı bir ikon var. Ona tıklarsanız bu çok sevimli açıklamayı okuyabilirsiniz. Kendisini yeniyi ve geçmişi seven, her şeye uyum sağlayan, kova kadını ve anne olarak tanımlıyor. iki bin on altı senesine kadar oldukça çok yayını olan blogger, daha sonra bu yayınların sayısını biraz azaltmış.
Yazıları tamamen hayatın içinden, bebeğin biberonu nasıl bıraktığı, ipek kirpiklerin nasıl ve kim tarafından takılacağı, indirimlerin olduğu mağazaları, trafikte kadın sürücü olmayı, ilişki hikayesi, bloklar arası mim etkinlikleri, film dizi tanıtımları, gezi yazıları, sağlıklı beslenmeyi ve daha birçok konuları içeren yayınları var. En son çok değerli bir besin olan alabaşı anlattığı yayını iki bin yirmi iki Mart ayında. Sosyal medya adreslerini de blogda yayınlayan Bademle Budu'yu takibe alabilirsiniz. Sırada bir tutam karınca var. Blog adresi w w w nokta bir tutam karinca nokta com. Blogda ana sayfa Polonya hakkında, yurt dışı gezi rehberi, yurt içi gezi rehberi, kitap yorumları, kahve bahane, mikro öyküler, yemek tarifleri, hakkımda iletişim bölümleri mevcut. iki bin on iki Mart'ta bir kitap tanıtımıyla bloğa adım atmış. Hakkımda başlık altındaki yazıdan bazı paragraflar aktarmak istiyorum size. Tohumları doğunun küçük bir ilinde atılmasına rağmen hayata gözlerini Karadeniz kıyısında açan bir memur evladıyım. Bir tarafım doğunun sıcaklığı ile insanlığı sarıp sarmalama arzusundayken diğer tarafım Karadeniz'in hırçın dalgaları gibi haksızlıklara sessiz kalamaz. Yaşam koşuşturması içinde senelerce İstanbul'un tozunu, dumanını soluduktan sonra şimdilerde Polonya'nın şirin bir şehri olan Krakow'da hayat mücadelesine devam ediyorum. Bir sonraki durağım hakkında hiçbir fikrim yok. iki bin on altı yılında aldığım ve aldığım günden bu yana büyük bir aşk ile bağlandığım bisikletimle pedallamak en büyük hobim diyebilirim. Kitap okumayı bir hobi olmaktan çıkartıp yaşam rutinimin içine yerleştirdiğimden beri kendimi daha mutlu hissediyorum. Nah Nuh Box'ın tek çalışanıyım. Bankacılık mesleğini rafa kaldırıp tasarımcı olmayı seçtiğim günden beri kendimi daha özgür hissediyorum. Blogumda okuduğum kitaplar, pedalladığım yollar, gezip gördüğüm yerler ve hayata dair bana ilginç gelen detaylar hakkında paylaşımlarda bulunuyorum demiş. Ve yazının devamında kendisiyle ilgili daha ayrıntıların olduğu dört yazı başlığını link olarak eklemiş. Blogger'ın yaşamının yönünü tamamen değiştiren cesur kararlarını, Polonya'da yaşamı ve bisikletle gezilerini anlattığı yazılarını okumanızı, ayrıca kendi tasarımı yapı, yapımı olan çantalarını paylaştığı diğer bloguna da göz atmanızı ve blogu takibe almanızı öneririm.
Üçüncü bloggerımız Abdullah Özer. Blog adresi dikkat çekiyorum nokta blogspot nokta com. iki bin on bir Eylül'de blog yayınları başlayan Abdullah Özer'in blogunda dört ana başlık var. Ana sayfa, kitap, izledim, bilin istedim. Kitap başlığı altında Türk Edebiyatı, Dünya Edebiyatı alt başlıkları var. İzledim bölümünde ise film ve dizi başlıkları. Bilin istedimde ise hayata ve güncele dair bazı ilginç ve bilinmesi gerekenler var. En sağ üst köşede kim bu adam? Bağkur, ziyaretçi defteri başlıkları var. Kim bu adama tıkladığımda karşıma çıkan yazıyı size aktarmak istiyorum. bin dokuz yüz seksen bir yılında dünyada doğdu. Top, çelik çomak ve bilye başta olmak üzere neredeyse tüm sokak oyunlarıyla haşır neşir olarak büyüdü. İdealist olduğu dönemlerde üniversite bitince tüm kapıların açılacağını sandı ama yanıldı. Okumayı ve izlemeyi sever, yazmanın ise insana inanılmaz bir derinlik kattığına inanır. Çay vazgeçilmezidir. doksanların müzikleriyle mest olur, hatta kendinden geçer. Beşiktaş taraftarıdır. Daha önce internet üzerinde kısa ömürlü de olsa radyo ve bir portal kurarak varlık gösterdi. Son zamanlarda sanal alemde izleyici konumunda ve kendi bloğuyla ilgilenmekte. Dikkatini çeken her konuda paylaşımda bulunmakta demiş. Kütüphane ikonu üzerine tıklarsanız mutlaka okunması gereken distopyalar, iz bırakan romanlar, hikayeciliğin gücü bölümleri önünüze seriliyor. Sinema salonuna tıkladığınızda da severek izlediğim filmler, iz bırakan diziler listesi çıkıyor. En son yirmi altı Ağustos iki bin yirmi ikide bir kitap tanıtımı yayınlayan blogger, umarım yakın zamanda yeni bir yayınla karşımızda olur. İzlemenizi tavsiye ederim. Sırada iki bin on beş Mayıs'ta Merhaba başlıklı yazısıyla blog dünyasına giren Cahil Okur var. Blog adresi cahil okur nokta blogspot nokta com. İlk yazıda herkese benden merhaba. Okuduğum kitapları paylaşmak adına açtığım bu blogda sizlere zevk aldığım kitapları dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Öyle çokça kitap bilgini bir halim yoktur, baştan söyleyeyim. Beklentileri yükseltmemek adına şimdiden uyarmış olayım. Annemin deyimiyle bir kitap canavarı sayılabilirim aslında. Yine de cahil bir okurum ve alınacak çokça yol var. Umarım yazdıklarım az da olsa okuyacaklara fikir verir, demiş. Bloğunda ana sayfa, hakkımda, arşiv, kategoriler, iletişim başlıkları mevcut. Onu tanımak için hakkımda kısmına tıkladığımda kendisiyle ilgili detay bir yazıdan bir bölümünü buraya aktarıyorum.
Cahil okurdan herkese selamlar. İnsan kendini nasıl anlatır? Zor değil mi? Ben de şu satırları yazarken bayağı bir zorlandığımı ifade etmem lazım. Bendeniz Nihat, namı diğer cahil okur. Moda olanı değil de kafasına eseni okuyan bir kitap kurdunun kendince yorumları diye anlatırım kendimi sosyal medya hesaplarımda. Aynen de öyle. Kafam neye eserse onu okurum. Yeni çıkan hayranlarından olmadım hiçbir zaman. Bazen bir kitabı yıllar sonra fark edip hayran olduğum bolca olmuştur. Neden cahil okur? Cahil lafını duyanlar bazen bunu kötü anlamda kullanabiliyor. Lakin yine de bu isimde ısrarcıyım. Cahil okurum. Çünkü onca yıllık okuma serüvenime rağmen okuyamadığım milyonlarca kitap, görmediğim milyonlarca evren var. Bu nedenle ne yazık ki cahil okur olarak devam edeceğim demiş ve sonrasında nerede ne zaman doğduğundan, eğitiminden, çalışmalarından bahsetmiş. dokuz yıllık bir spor muhabirliği, köşe yazarlığı, radyo programcılığı, T V sunuculuğu ve spor yorumculuğu da olan blogger, şimdilerde saydığı bu görevlerden azade, cahil bir okur olarak kitap tanıtımlarına devam ediyor. Kendisinin de yazdığı gibi bir kitap kurdu olan blogger'ı ve blogunu takibe almanızı öneririm. Ve bugünün son blogger'ı Dört Yapraklı Yonca. Blog adresi dört yapraklı yonca nokta blogspot nokta com. iki bin beş Temmuz'da yayınladığı yazısında ilk yazım, ilk merhaba. Nereden ve nasıl başlayacağımı bilmiyorum ama oturup beklemektense yola çıkıp yolumu bulmaya çalışmak daha doğru bence. Bu sayfalardan bazen içimize yaptığımız yolculukları, dostlukları, sevdiklerimizi, sevmediklerimizi, güzel olan her şeyi, kısacası yaşamı paylaşalım istedim, demiş. Dört Yapraklı Yonca'nın tarifleri ve Annemin Marifetleri isminde iki ayrı bloğu daha var. Ayrıca damıtılmış sözler başlığı altında linklerini eklediği kelimeleri alt alta sıralamış. Ve bence önemli bir başlık daha atmış, bilgi linkleri adında. Burada acil alarm haritası, Türkiye'de son depremler, İstanbul'da hava ve kısaltmaların anlamları var. Bu başlıklar gerçekten çok önemli. Ancak hepsine tek tek tıkladım. Maalesef linkler çalışmıyor. Sanırım elden geçirilip kontrol edilmeleri gerekli. Damıtılmış sözler başlığında sır kelimesine tıkladım ve önüme açılan sayfada ünlü kişilerin o kelimeye dair söyledikleri özlü sözler vardı. O sözlerden bir tanesini burada okumak istiyorum.
Üç kişi bir sırrı saklayabilir eğer ikisi ölmüşse. Benjamin Franklin. Oldukça güzel bir çalışma. Bunu incelemenizi tavsiye ederim. Dört yapraklı Yonca'nın bloğu büyük bir keyifle okuyabileceğiniz yazılar ve kimi zaman da fotoğraflarla bezeli. İzlemenizi öneriyorum. Ve bir programın daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya buluşmak üzere. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.